YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte cepte şoka giriş nasıl yapılır? Yani girişi nereden ve nasıl yapacağınızı bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Hemen videomuza başlayıp detaylı aktarımı gerçekleştirelim. Öncelikle cepte şokun ya mobil uygulamasını ya da web sitesini açıyorsunuz. Açtıktan sonra bakın burada e, sağ taraftaki ikinci ikona, kişi ikonuna tıklıyoruz. Kişi ikonuna tıkladıktan sonra işte cepte şok e, bildirimi geldi. Giriş yap butonuna tıklıyoruz. Cep telefonu numaramızı istiyor bizden. Yani cep telefonumuzla aslında giriş yapmamız gerekiyor. Burada cep telefonu numaramızı yazarak işte cep telefonu numaramızı buraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra S M S doğrulaması kendi telefonumuza gelecek. Bu doğrulama kodunu yazdıktan sonra siz de cepte şokta kolaylıkla kullanıcı giriş yapabilir. İstediğiniz gibi sipariş oluşturabilir. Ya nakit ya, ya da internet üzerinden kredi bank kartı ile ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda cepte şoka giriş nasıl yapılır aslında bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.